İyi günler. Hocam bende makat çatlağı var. Ayrıca kuyruk sokumunda da ağrı oluyor. Sizce bunlar iki ayrı problem midir? Yoksa makat çatlağın ağrısı kuyruk sokumuna vurabilir mi? Şimdi makat çatlağı ya da makat yırtığı veya bizim tıbbi alandaki adıyla anal fissür problemi orada bir yırtık veya çatlağın olmasıdır makat bölgesinde. Burada ağrı çok yoğun olur ve makatta aşırı sıkma veya aşırı kasılma olursa, ki buna anismus veya makatın aşırı sıkması veya makatın gevşeme kusuru adını veririz. Bunun ağrısı arka tarafa, kuyruk sokumuna veya ön tarafa çiş yapılan bölgeye doğru yayılabilir. Ve bu tür durumda kuyruk sokumunda yanma, kuyruk sokumunda ağrı, kuyruk sokumunda batma, cinsel organda ağrı, ağrılı cinsel temas olması, idrar yaparken ağrı, idrar yaparken yanma, kesik kesik idrar yapma, idrarı tam boşaltamama, dışkılama zorluğu, dışkının tam olarak atılamaması veya dışkının tam olarak boşalamaması gibi sorunlara yol açar. Özellikle kadın hastalar sık sık bu nedenle kadın hastalıkları uzmanlarına ve üroloji uzmanlarına giderler. Erkek hastalar ise üroloji uzmanlarına gider ve prostat iltihabı, prostatit tanısıyla çok fazla doktor gezerler. Ama burada aslında belki de altta yatan problem makat çatlağı ve ona bağlı anismus dediğimiz aşırı kasılma olabilir. Bu tür durumda işte bahsettiğim gibi arkaya kuyruk sokumuna veya öne cinsel organlara veya işte çiş yapılan bölgeye doğru ağrı veya yanma veya baskı hissi yayılma gösterebilir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Sadece kabızlık, dışkılama zorluğu ve makat hastalıklarının ameliyatsız ve ameliyatlı tedavilerini gerçekleştiren ekibimizden destek almak isterseniz telefonlarımızı arayabilirsiniz.